Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doruk. Bugün size ayakkabı ile ilgili bir tane püf noktası söyleyeceğim. Ee, bu futbol oynayanların ya da çok kirlenmeyi sevenlerin çok işine yarayacak. Anneleri de bu şekilde kızmayacak. Ee, şimdi şöyle bir şeyimiz var. Böyle biliyorsunuz ayakkabılarda bazen şöyle siyahlıklar oluyor şurada. Yakınlaştırır mısın? İşte şöyle siyahlıklar olabiliyor. Bunları nasıl geçireceğiz? Ee, yapacağımız şey, ihtiyacımız olan şeyler diş macunu ve fırça. Eski bir fırça olsun çünkü bunu ayakkabı için kullanıyoruz. Ee, özellikle belirtiyorum, eski bir fırça olsun. Evet, şimdi yapacağımız işlem, e, fırçamızı alıyoruz. Diş macununa hafifçe batırıyoruz birazcık. Sonra şu kadarcık yeter. Çok az. Sonra o kirlenen kısmına ama e, mutlaka burasının olması lazım. Diğer taraflarda başka tür işlemler görüyor. Burada biz size gösteriyoruz. Böyle ilk önce sürüyoruz yavaş yavaş. Sonra biraz e, fırçayla sanki diş fırçalar gibi fırçalıyoruz. Azıcık daha alayım. Ve bu e, deneyi yaptıktan sonra kullandığınız diş fırçasını lütfen çöpe atınız. Yoksa bir arkadaşınız falan gelip ağzını fırçalayabilir. Yani. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bakın ne kadar da güzel oldu. Bir de şurasına bakın ne kadar da kirli. Aslında size şuradan göstereyim. Hı. Bakın kirli. Bu işlem görmemiş ayakkabı. Busa işlem görmüş. Arasındaki farka bakın ne kadar fazla. Ee, evet. Bir de e, bir püf noktasının daha sonuna geldik. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.